Haydi gelin bugün programımızda sizlere anlatacağımız konumuz olan Sabri Ülker'le e, onu anlatarak, yad ederek başlayalım efendim. Hemen görselleri de ben size göndereyim, e, ekranımıza gönderelim ve ekranımızda da şu anda Sabri Ülker'le alakalı e, görselleri e, gönderdik. Birazdan sizlerin de ekranlarında olacak. Haydi gelin Sabri Ülker'i yavaş yavaş tanımaya başlayalım efendim sizlerle beraber. Tabii ki birçok e, Türkiye'de yaşayan Kırım Türklerinin, Kırım Tatarlarının bildiği bir isim Sabri Ülker. Hatta e, Romanya'da, Kırım'da bile, hatta daha farklı e, Kırım Tatarlarının yaşadığı coğrafyalarda da e, ismi bilinen biri Sabri Ülker. Bir sanayici, bir iş adamı kendisi. E, onu bugün tanımaya çalışacağız sizlerle beraber. on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi doğumlu Sabri Ülker, e, Kırım'ın Aluşta'ya bağlı Korbek köyünde ikamet eden devletler ailesine mensup olarak on altı Eylül bin dokuz yüz yirmide Kırım'da dünyaya geliyor efendim. Babası Hacı İslam, annesi Şakire Hanım'dır. Hacı İslam Efendi o dönemde diğer Kırım Türklerinin de yaptığı gibi eğitim e, alabilmek amacıyla bin sekiz yüz doksan bir yılında on sekiz yaşındayken İstanbul'da Fatih Medresesi'nde eğitim almaya geliyor efendim. Ardından Darül Muallim'inde Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın sağladığı burs imkanlarıyla eğitim hayatına devam ediyor. Bu okulda bir yandan eğitimine devam ederken bir yandan da öğretmenlik mesleğini icra ediyor Sabri Ülker'in babası Hacı İslam Efendi. Bu dönemde aile Kırım'dan Ak, Ak topraklara göç etmek zorunda kalıyor efendim. Ve burada e, Hacı İslam Efendi yine Kırım Türk'ü olan Şakire Hanım'la evleniyor. E, İstanbul'da Ak Topraklar denilerek anlatılan yerde e, dünya evine giriyorlar Hacı İslam Efendi ve Şakire Hanım. Tabii ki bu dönem içerisinde tarihi olaylar da cereyan etmekte. E, Birinci Balkan Savaşı patlak veriyor bu süreç içerisinde, bu dönemler içerisinde efendim. Ve e, aile bulundukları bölgeden İstanbul'a göç etmek zorunda kalıyorlar. İstanbul'dan Eskişehir'e soydaşlarımızın, Kırım Türklerinin yanına yerleşim amacıyla yola çıkan aile Eskişehir'e vardıklarında e, Hacı İslam Efendi'nin tayininin çıkması üzerine Konya'ya geliyorlar. bin dokuz yüz on iki yılında Konya'ya geliyor ve Hacı İslam Efendi Konya'da görevine başlıyor. Bu görev çok uzun sürmüyor efendim Hacı İslam ve ailesi için. bin dokuz yüz on üç yılında e, Hacı İslam Efendi ailesiyle beraber Kırım'a geri dönüyorlar. Hacı İslam Efendi ailesi ve akrabaları onun Kırım'da kalmasını isteyerek öğretmenlik mesleğini vatanında yapmasını söylüyorlar. E, bunun üzerine Hacı İslam Efendi e, ailesini de artık alarak Ak topraklardan vatan Kırım'a tekrar geri dönüyor. Hatta bu dönemle alakalı Sabri Ülker'in e, anılarından alınmış bir anekdotu da sizlere paylaşmak isterim. Sabri Ülker şöyle diyor efendim. Rahmetli ablam Sıdıka ve ağabeyim Asım Çorlu'da doğmuşlar. Rahmetli küçük ağabeyim Hakkı Bey ve ben Kırım'da doğduk. Ailemiz Balkan Harbi öncesi Çorlu'nun Kara Mehmet köyünde yaşıyormuş. Balkan Harbi bozgununda çocukları kucaklarında büyük göçmen seliyle İstanbul'a gelmişler. Camilerde ve cami avlularında uzun süre barındıktan sonra rahmetli babam memleketi olan Kırım'ı ziyaret etmeyi uygun görmüş. Biz dönünceye kadar düşmanda çekilir diye düşünmüş e, anekdotunu sizlere de ilettim efendim. Hemen şöyle bir geri dönelim. Gelen yorumlar varsa onlara bakalım. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Halil, Halil Mürüvvet Güney Çakıl. Mürüvvet ablamız bizlerle beraber. Hayırlı akşamlar gençler, iyi yayınlar diyor bizlere. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Biz de selamlarımızı iletiyoruz. Ee, onun haricinde başka yorum var mı diye hemen bir göz atacağım. Eğer yorumumuz varsa onu ileteceğim. Arkadaşlarım tabii ki boş durmuyorlar, sağ olsunlar. Ee, Ali Öz, Ali Boz Toprak, özür diliyorum. Ali Boz Toprak bizlere el sallıyor. Filiz Taş, esenlikler, iyi yayınlar diyor bizlere. Efendim çok teşekkür ediyoruz yorumla bize eşlik ettikleri için. Yorumlarınızı bekliyoruz efendim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi sizlerle beraber. Ee, Sabri Ülker'i tanımaya çalışıyoruz sizlerle beraber. Sabri Ülker dokuz yaşına kadar yaşayabildiği vatanı Kırım'da Bolşeviklerin zulümlerini bizlere şöyle aktarmış efendim. bin dokuz yüz yirmi senesi sonbaharında beyazların ve Kırımlıların savunma hatlarını yıkan komünistlerin Kırım'a girdikleri gün doğmuşum. Kırım'dan kaçan beyaz Ruslar ve Kırımlılar dünyanın her tarafına yayılmışlar. Komünizmin tatbikatından pek çok şeyler hatırlıyorum. Öğretmen, imam, papaz ve okumuş insanlar ile zenginleri hukuksuz saymışlardı. Her şeyin vesikasıyla dağıtıldığı bir dönemde hukuksuz sayılan bu insanları kuyruklardan çıkararak şimdiye kadar yediniz artık size bir şey yok dediklerini hatırlıyorum. Biz de bu hukuksuz sınıftaydık. Bütün bağ, bahçe ve tarlalara el koyularak hepsi devletindir, baştan dağıtacağız dediler.
En güzel ve verimli bağları, bahçeleri, tembel ve fakir insanlara en kötülerini sevmediklerini verdiler. Güzel bağ ve bahçeler tembellerin elinde tanınmaz hale geldi. Çalışkan insanlar ise beğenilmeyen yerlerde yeniden bağlar ve bahçeler kurdular. Komünistler tembelleri hiç suçlamadılar. Onlara göre suç kapitalist ruhlu insanlardaydı. Ne yapsan üste çıkıyorlardı. Çare onları yok etmekti. Urallara, Sibirya'ya sürgünler ve toplu kurşuna dizmeler başladı. Doktor Jivago filmindeki sahneler her tarafta yüzlerce defa tekrarlandı. Babamızı ve bizi defalarca bu sürgün kafilelerine soktular. Henüz komünizmin tam kuvvetlenmediği bir dönemde halkın ve cemaatin hocamızı bırakın diye hareketlenmesi ile kurtulduk e, diyor Sabri Ülker. Bu süreci, bu dönemleri bize anlattığı anekdotunda efendim. Çok e, zorlu zamanlar geçirmişler. E, bizzat tanık olan insanlardan biri olmuş Sabri Ülker de Kırım'da daha dokuz yaş içerisinde işte duydukları, yaşadıkları, şahit oldukları bir çocuk için ne kadar ağır bir psikoloji, bunu düşününce biraz empati kurunca anlayabiliyoruz efendim. Rüşan Yalçın, Konya'da hizmet veren Bilgenur Tarım Makineleri sahibi Bilge Hanım Coşkun'a sizlerin aracılığıyla hayırlı işler diliyorum. Adana'dan, Adana'da selamlar. Sabri Ülker'in akrabaları Ceyhan'da yaşamaktadır diye de bir e, yorumda bulunmuş. Teşekkür ediyoruz Rüşan Bey'e. Armağan Gürül Er el sallıyor bizlere. E, teşekkür ediyoruz yorumları için. Arkadaşımdan başka e, yorum var mı diye hemen bakıyorum. Şu anda başka bir yorum da görmedim. Kaldığımız yerden devam edelim. E, Sabri Ülker'i tanımaya. Efendim tabii ki bu dönem içerisinde e, Sabri Ülker Kırım'da ilkokul e, yıllarını üç yıl geçirebilmiş. üç yıl okuyabilmiş Sabri Ülker. E, Türkiye'de eğitim hayatına tekrar Türkiye'ye göçüp geldiklerinde, buraya e, mecburen göçmek zorunda kaldıklarında e, eğitim hayatına en baştan başlamak zorunda kalıyor Sabri Ülker. Babası Hacı İslam'ın aldığı ilave ücretler Sabri Ülker'in eğitimine harcanıyormuş bu dönemde. Hacı İslam Efendi bir zaman sonra öğretmenlik mesleğine geri dönmek için Türkiye Cumhuriyeti makamlarına başvuru yapıyor ve sonucunda Saray ilçesinde ilçesine bağlı Kalpaklı köyünde ilkokuluna tayini çıkıyor. Bu dönemde meydana gelen bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhran ile aile de e, çok sıkıntılar çekiyor efendim. Sabri Ülker okuldan kalan zamanlarda annesinin yaptığı kurabiye gibi atıştırmalıkları satıyor ve okulun yanında da çalışıyor kendisi efendim. Tabii ki bu dönem içerisinde e, birçok ailecek zorluklar çekiyorlar e, Sabri Ülker ve ailesi. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Sabri Ülker ağabeyi Asım Bey ile beraber Nohutçu Han'ın, Han'daki e, atölyeyi açarak bisküvi üretmeye başlıyorlar. Aslında bu işi başarmaları e, o dönem şartları içerisinde iki kardeş için gerçekten bir mucize gibi olay, bir şey oluyor. Atölyenin sahibi burasını daha önce başkalarına satmış. Alanlar da e, çok kısa süreler içerisinde e, aynı dükkanı eski sahibine düşük fiyattan e, satmak zorunda kalmışlar. Atölyenin sahibi Asım ve Sabri Bey'in de öncekiler gibi bu işi başaramayacaklarını düşünüp göreceksiniz birkaç ay sonra bana geri satacaklar demekten hiç çekinmemiş o dönemde. Ve bu lafı ederken gerçekten dükkan sahibinin de bildiği var. Çünkü gerçekten çok zorlu bir zaman, ekonomik açıdan çok sıkıntıların çekildiği bir zaman ee, ve hiç çekinmeden de dükkan sahibi e, bu öngörüyü söyleyebiliyor. Ve bunun yanında e, atölye içerisindeki makinalarda çok eski ve sürekli bozulan bir e, hale geldiğinden dolayı e, işleri biraz da zora sokabilir düşüncesinde e, dükkanın sahibi. Ama öyle olmuyor efendim. E, yedek parçalar olmadığından dolayı Sabri Ülker e, bisküvi üretmeyle alakalı tecrübesinin yanına e, makinaların da tamir edilebileceğine dair tecrübelerini geliştiriyor ve o eski makinaları tamir etmeyi de öğreniyor o yıllar içerisinde. Hatta küçük bir anekdot da verilmiş efendim. E, o atölyede ilk yıllarda günde iki yüz kilo bisküvi üretiyorlarmış abisiyle beraber efendim Sabri Ülker. E, bu dönem onlar için düşüşlerle yükselişlerle geçen bir dönem oluyor tabii ki. E, ama zorlukları aşmasını biliyorlar. E, çalışmayı biliyorlar. Çünkü bahsettiğimiz insanlar e, Kırım Tatarı insanlar. O yüzden e, Kırım Tatarları hiçbir zaman ümitsizliğe yer vermezler. İşte çok güzel bir örnek Sabri Ülker'le beraber yine karşımıza çıkıyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Hemen bir yorumlara da bakayım. Eğer yeni yorum varsa onlara da göz atmaya çalışayım. Ee, şu anda bir yorum göremedim. Evet. Hilmi Demir, selamünaleyküm, hayırlı yayınlar diyor bizlere. Teşekkür ediyoruz. Çok özür diliyorum. Ee, Kril alfabesiyle yazılmış ismi. O yüzden şu anda okuyamadım. Korbekliler demiş ve ardından da Kırım'da çıktı kitap Korbek Koyu hakkında. Orada malumat var Ülker ailesi hakkında demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bu benim e, cahilliğim. Kril alfabesi e, ile alakalı bilgim olmadığı için isminizi okuyamadım. Çok özür diliyorum tekrardan. Efendim e, kaldığımız yerden devam edelim bu yorumları da okuduktan sonra. E, ve dediğimiz gibi çok ağır bir dönemden sonra tabii ki Sabri Ülker ve abi e, işlerini gerçekten ilerletiyorlar. Başarılı e, iş adamları olma yolunda e, işlerini gerçekten çok güzel bir hale getiriyorlar efendim. Sabri Ülker'in iş hayatındaki başarısının ardında e, özel hayatının da tabii ki de etkisi var efendim. E, sevgili eşi Güzide Hanım'la mütevazi bir yaşam geçirirler her daim ve çocuklarını da torunlarını da bu mütevazi yaşam biçimine her daim özendirirler e, karı koca olarak. Güzide Hanım ve Sabri Bey'in hayatlarındaki en büyük acı ise evlatları Ali Ülker'i küçük yaşta kaybetmiş olmaları efendim. Kaybettikleri evladı, evlatlarının anısını yine adını verdikleri torunları Ali Ülker'de yaşatmışlar. O acıyı biraz da dindirmeye çalışmışlar efendim. Diğer ev-, evlatları Ahsen Özokur ve Murat Ülker hem ailenin mütevazi değerini hem de Sabri Ülker'in iş değerlerini her daim benimsemişler efendim. Bir yorum daha geldi. Ee, Üzeyir abi, evet Üzeyir Tarım. Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin diyor bizlere. Sponsorumuz kendisi bu arada Üzeyir abi, selamlarımızı sevgilerimizi iletiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Başka yorumumuz var mı? Onunla da beraber o yorumlarımızı da hemen bir e, bakayım, ekleyelim buradan. Başka yorum şu anda görünmüyor. Kaldığımız yerden Sabri Ülker'in hayatını anlatmaya devam edelim. E, aslında çok anlatacak da bir şeyimiz kalmadı e, konuyla alakalı. Bir küçük anekdot daha almışım efendim. Ayrıca Sabri Ülker e, malumunuz yine bir Kırım Tatarı, Kırım Türkü Hayrettin Karaca'nın kurduğu Tema Vakfı'nın da kurucularından efendim. Sabri Ülker de Tema Vakfı'nın kurucularından imiş. Bu da bizim e, ayrı bir anekdotumuz olmuş oldu. E, bu bilgiyi e, tabii ki dediğim gibi Tema Vakfı kurucusu e, Hayrettin Karaca. Kendisi de bir Kırım Türkü efendim. E, demek ki aynı zamanda e, Tema Vakfı'nı e, kurmuşlar. Sabri Ülker de bu konuda yardımcı olmuş. E, bu bilgiyi de sizlere aktardık efendim. Sabri Ülker on iki Haziran iki bin on iki yılında da hayata gözlerini yumuyor efendim. Vefat ediyor. Dünyadan, aramızdan ayrılıyor. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaptıkları ve çalışmaları Tabii ki şu anda e, çok net bir şekilde televizyonlarda, radyolarda, şehirlerimizin reklam tabelalarında görebiliyoruz. E, Ülker markasıyla ve tabii ki haberlerle beraber de e, gerçekten çok başarılı işlere imza atıyorlar. E, bir küçük anekdot daha vereyim. Onu Baybörü arkadaşım sağ olsun e, not bilgilerimizi hazırlarken bana göndermişti. E, yaşadıkları Vatan Kırım'da yaşadıkları köye de daha sonrasında Sabri Ülker bir cami yaptırarak bir hayır e, işlemiş de oluyor efendim kendisi. Ve Sabri Ülker'le beraber çocukları da Kırım'da kesinlikle araştırmalarını yapmışlar. E, nereden, Kırım'ın neresinden çıkıp geldiklerini, atalarının nereden olduklarını her daim araştırmışlar efendim. Böylelikle sizlerle beraber Sabri Ülker'i tanımaya gayret gösterdik. Nacizane sizlere anlatmaya çalıştık. İnşallah başarılı da olmuşuzdur diyelim. E, bugünkü konuğumuz Sabri Ülker'di dediğim gibi. E, ve konumuzu bitiriyoruz sizlerle beraber. Şimdi gel.